Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle e, atomdan, molekülden, bileşikten, elementten ve karışımlardan bahsetmiştik. Karışımlara giriş yapmıştık. Bu videomuzda karışımlardan artık e, tamamlamış olacağız karışımları. Özelliklerinden bahsedeceğiz, çeşitlerinden bahsedeceğiz. Ve e, size öncelikle bir önceki videoda ki yere bir kaynak yapmak istiyorum. Şimdi elementlerden ve bileşiklerden bahsettik ama biraz farklarını gözlemlemek istiyorum. Element, bileşik. Şimdi elementler ne demiştik? Aynı tür atomlardan oluşurlar. Bileşikler ise farklı tür atomlardan oluşurlar demiştik. Elementler belirli erime ve kaynama noktasına sahipler. Bileşikler de belirli erime kaynama noktasına sahipler. Bu ikisi arasında çok önemli bir fark var. Elementler sembollerle gösterilirler. Bileşikler ise formüllerle gösterilirler. Bu ne demek? Mesela sembol, element ne diyebiliriz? Karbon, oksijen, sodyum. Bu e, genel olarak elementlerin sembollerini ve kullanım alanlarını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Karbon, oksijen, sodyum, e, fosfor, onun dışında neon olabilir, hidrojen gibi şeyler elementtir. Bunlar sembollerle gösterilirler. Ancak bileşikler mesela H iki O, mesela sodyum klorür, mesela karbondioksit. Bunlar formül dediğimiz zaman aslında aklımıza ne gelir? Sayılar gelir. Böyle altında sayı olan şeyler. Bu ne demek? İki tane hidrojeni var, bir tane oksijeni var. Görünmeyen yere bir yazabilirsiniz. Sodyum klorür. Bir sodyumu var, bir klorürü var. Karbondioksit. İki tane oksijeni, bir tane karbonu var anlamına gelecek. Şimdi bundan sonra bir karışımlara artık giriş yapmış olalım. Karışımlar ne oldu? İkiye ayrıldı. Homojen karışım ve heterojen karışım. Bir önceki videoya muhakkak dönün eğer bunun ayrımını yapamıyorsanız. Homojen karışım için kolonyadan bahsetmiştik. Kolonya Ve heterojen karışım için ise zeytinyağlı sudan bahsetmiştik. Nasıl oluyordu? Ben kolonyada her yerde aynı şeyi görürken zeytinyağlı suda bir yerde böyle bir şey görürken bir yerde mesela böyle bir şey görüyorum. Çünkü niye? Yağ üste çıkıyor suyun. Dolayısıyla bu heterojen karışım örneği iken kolonya bir homojen karışım örneği olacak. Çözeltiler ise bir diğer ismiyle aslında homojen karışımlardır. Ne gibi? Tuzlu su gibi, şekerli su gibi. Siz suyun içine tuz veya şeker attığınızda, karıştırdığınız zaman homojen bir görüntü elde edersiniz. İşte bu çözelti olarak adlandırılacak ve karışımın her tarafına eşit olarak dağılır. Başka mesela hava, limonata, soda gibi. Tek bir madde gibi göreceğiz bunları. Heterojen karışımlara başka örnekler verelim. Heterojen karışımlar, zeytinyağını söyledik zaten. Onun dışında salata mesela. Siz salatada domatesli, marullu, salatalı ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Dolayısıyla heterojen bir karışım örneği. Süt, yine ayran. Mesela ayran özellikle biraz beklediğinde yoğurdu dibe çöker ve üzerine suyu çıkar. Ve her tarafında aynı özellik görmüyorum. Tek bir madde gibi göremiyorum. Karışımların özelliklerinden biraz bahsedelim. Karışımlar ayrıştırılabilirler mesela. Ve belirli erime noktası ve kaynama noktası yoktur. Bu önemli bir detay. Mesela suyun kaynama noktası yüz santigrat derece. Ancak tuzlu suyun kaç bilmiyorum. Neye göre değişiyor? Tuzun oranına göre değişir mesela. Tuzu ne kadar arttırırsam kaynama noktası o kadar yükselecektir. Karışımlar, yani tuzu fazla ise mesela, şu an tuz için konuşuyorum ama genel tüm karışımlar için bu durum geçerli. Tuz, tuzu fazla ise derişik bir çözelti. Tuzu az ise seyreltik bir çözelti. Yani bu daha yoğun, bu ise daha az yoğun bir çözelti. Çözünme hızını da yine etki eden faktörler var. Çözünme hızına neler etki eder? Mesela tanecik boyutu etkilidir.
Karıştırma etkilidir. Sıcaklık etkilidir. Bir sonraki videoda bu çözülme konusunu detaylı ele alacağım zaten. Ancak şimdi bu şekilde kabataslak öğrenmiş olmanız yeterli. Çözeltiler, alaşımlar, e, kolonya, hava, tuzlu su, deniz suyu, gazoz. Şimdi bunlar nasıl karışımlar ona bakalım. Alaşımlar metal artı metal karışımı. Yani iki çeşit metalin bir araya gelmesiyle oluşturan, oluşan yapıdır. Yani karışımdır. Alaşımlar eğer metalle metalin bir araya gelmesiyle oluşuyorsa fiziksel hal olarak katı katı karışım örneği diyebilirim. Kolonya. Kolonyayı düşünün, ne var? Alkol var. Alkolün yanında bir de ne var? Evet arkadaşlar, alkol artı su var. Yani aslında sıvı sıvı karışım örneği. Hava. Hava birden fazla gaz, gaz moleküllerinin bulunduğu bir karışım. İşte e, havada ne var? Hidrojen var, oksijen var, çeşitli gazlar var, azot var. Dolayısıyla gaz gaz fiziksel haline sahip karışım örneği. Yani siz bu maddeleri düşünüp bu hangi şeylerden oluşuyor diye alt başlığına ayırıp onların fiziksel halini bulduğunuz zaman zaten e, halletmiş oluyorsunuz. Tuzlu su neden oluşuyor? Tuz artı su. Tuzun yapısı fiziksel hali katı. Su sıvı. O halde katı sıvı karışım örneği. Deniz suyu. Deniz suyunda yine ne var? Su var ve oksijen var aslında. O zaman gaz ve sıvı örneği. Gazoza bakacak olursak gazozda da yine gazozun e, kendi sıvısı var, sıvı ve karbondioksit gazı var. Bu da sıvı gaz örneği olarak bir karışım karşımıza çıktı. Şimdi karışımları bayağı e, aslında işlemiş olduk. Sadece karışımların bilimsel araştırmalarda nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Bir de karışımların ayırma yöntemlerinden bahsedip konuyu tamamlamış olacağız. Bir sonraki videonun içeriği bunlar olacak. Konu ile ilgili görüşleriniz varsa, değerlendirmeleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Yine soru çözümlerinizi yaptıktan sonra bu Instagram hesaplarından da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.